Merhaba sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım her şey yolundadır hayatınızda. Şubat ayı içerisinde e, sevgili ikizler için bakalım nasıl bir e, ay olacak. E, bununla ilgili bir tarot açılımı yapacağız. Bakalım tarot kartlarımız bize sevgili ikizler için nasıl enerjiler verecek. Sevgili arkadaşlar, şimdi kıskançlık temalarına dikkat öncelikle. Ee, buna dikkat etmemiz gerekiyor. Fakat şöyle bir şey söyleyeceğim e, açılıma geçmeden önce. Biliyorsunuz bunlar genel açılımlar. E, detaylı ve bireysel danışmanlık almak için videoların açıklama kısmında yer alan iletişim linklerimizden bizlere ulaşabilirsiniz. Dedikten sonra hemen yorumumuza geçiyorum. Şimdi kıskançlık temalarına dikkat. Belki bizim içimizde oluşabilecek bir takım kıskançlık temaları söz konusu olabilir. Ee, ya da etrafımızdaki insanların e, kıskançlıklarına maruz kalabiliriz. Bu konulara dikkat etmemiz gerekiyor sevgili ikizler. E, bu durum fevri hareketlere sebebiyet verebilir. E, hani bir anda bu e, enerjiyle e, düşünmeden hareket e, edebiliriz. O yüzden e, herhangi bir sıkışmışlık durumunda düşünmeden fevri hareket etmek yerine biraz e, sakin kalıp sonrasında harekete geçmek, sonrasında ne yapacağımızı düşünmekte fayda var. Şimdi adaletle ilgili bir takım e, durumlar söz konusu. Bu yasal bir takım işler olabileceği gibi yasal süreçlerden beklediğimiz bir somut e, sonuç varsa onunla ilgili olumlu gelişmeler söz konusu olabilir. Ama bu e, somut yasal süreçlerle ilgili bir durum değilse de e, kafamızda e, birisine karşı hani e, olması gerektiği yere koymak, olayları olması gerektiği gibi e, objektif ele alıp değerlendirmek ya da birisini hak ettiği yere koymak gibi, yani onun hakkında hüküm vermek, onun hakkında karar vermek durumu da söz konusu olabilir sevgili arkadaşlar. Dediğim gibi bu somut anlamda yasal bir süreç de olabilir. Kimileri için devam eden bir yasal sürecin sonuçlanması ya da sonuç alınacağına dair bir takım gelişmeler ya da yeni bir takım yasal süreçlere girişme durumu söz konusu olabilir. Bir başvuru ya da işte ne bileyim hani bu yasal süreçler e, maddi manevi her türlü konuda olabilir. Buna bir dikkat edin. E, Ya da dediğim gibi bu somut bir yasal adım süreç değilse de birisi hakkında hüküm vermek, onu ait olduğu yere koymakla ilgili de bir objektif bakış açısına e, dürüst ve adil bir şekilde yargılama durumuna e, gidebiliriz. Şimdi bir sayfanın kapandığı, yeni bir sayfanın açıldığı bir dönem var sevgili e, ikizler bu ay hayatımızda.
Bu sayfa artık olumsuzlukları eğrisiyle doğrusuyla yaşanılanları, bugüne kadar yaşanılanları analiz ettiğimiz ve bir yere koyduğumuz, bundan sonra neyi nasıl yapacağımıza karar verdiğimiz ve ona göre yürüdüğümüz, yürümek üzere yola çıktığımız yeni bir dönem söz konusu. Ve bu yeni dönem aslında bize e, daha başarılı, daha uyumlu bir yol haritası çizmemize neden oluyor aynı zamanda. Burada yaptığımız işte uzmanlaşma enerjimiz söz konusu. Yani burada mesela aldığımız karar bizi işimizde başarıya götürebilir. Daha uzmanlık alanlarımızı genişletebiliriz. Ee, ya da bugüne kadar ertelediğimiz konularla ilgili artık yeni bir sayfa açıp ben bunu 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 bugüne kadar yapmamıştım, ertelemiştim. Ee, artık bu konuda kimsenin bana karışmasına, e, kimsenin işte lafına sözüne e, kulak asmadan kendi e, kendim neyi nasıl yapmak istiyorsam, bu bir bencillik değil ama olması gerekeni e, aslında ertelediğiniz ama artık bunu ertelemek istemediğiniz yeni bir sayfa açmak demek. Belki bugüne kadar etrafınızdaki insanları kırmamak için bir takım şeylerden feragat ettiniz. Belki bir takım şeyleri görmezden geldiniz, e, onları kırmamak, üzmemek için. Ya da kendiniz hazır değildiniz bir şeyleri yapmaya. Hani kendinizi içsel anlamda güçlü ve buna hazır hissetmiyordunuz. Artık bu konu her neyle ilgiliyse, nasıl bir enerji ise bu geride kalıyor ve artık daha başarılı, daha uyumlu yeni bir yol haritası çizmemize neden oluyor gidişatta. Ufak tefek pürüzlerle karşılaşabiliriz ama bunlar sizin canınızı sıkmasın sevgili arkadaşlar. E, aşk hayatıyla ilgili bir yenilik durumu söz konusu sevgili arkadaşlar. Halihazırda ilişkileri eğer e, sarsıntıda olan e, ikizler e, varsa bu ilişkiyi geride bırakıp yeni bir e, yani ben hayatıma artık bu ilişki enerjisiyle devam etmek istemiyorum diyebilirsiniz. Yeni bir fırsat arayışı içine girebilirsiniz ya da ilişkinizi düzeltmek için yeni bir fırsat arayışı da olabilir bu. Her iki durum içinde bu yorumu yapabiliriz. E, halihazırda ilişkisi olmayan e, arkadaşlar gideceği bir yolculukta yeni birisiyle tanışabilir ya da bu somut bir yolculuk değilse eğer aşk hayatı ile ilgili bir takım duygu ve düşüncelerini, bakış açılarını değiştirip hayatıma artık birisini almak istiyorum şeklinde bir yeni bakış açısı durumu da söz konusu olabilir. Yeni bir fırsat arayışı içine girilebilir aşk hayatı ile ilgili. İş hayatıyla ve maddiyatla ilgili e, kararsız kaldığımız, çelişkiler yaşadığımız bir durum söz konusu olacak sevgili ikizler. Aslında e, bir yol ayrımı gibi düşünebilirsiniz bunu ya da hani yol ayrımı derken hani bu yol çok önemli bir viraj anlamında söylemiyorum. E, belli bir yere kadar getirdiğiniz ama bu yerden sonra nasıl ilerleyeceğinizi düşündüğünüz, onu mu yapsam, bunu mu yapsam? Şimdi bu noktada öyle mi olacak, böyle mi olacak? En doğru karar hangisi? En doğru seçenek hangisi diye e, bir takım e, karar verme aşamasında hissedebilirsiniz kendinizi kariyer ve maddiyatla ilgili. Belki mevcut işimiz, işinizde devam mı edeyim yoksa ayrılayım mı? Ya da e, yeni bir iş arayışı içine mi gireyim? E, hani iş bulmadan mı ayrılayım yoksa e, sağlama alıp da mı ayrılayım gibi. Ya da maddiyatla ilgili ne olacak? Hani buraya kadar geldi, buraya kadar getirdik evet ama bundan sonra da böyle mi gidecek yoksa gelişme olacak mı, daha mı kötüye gidecek gibi. Böyle kafanızda soru işaretlerinin olduğu bir durum söz konusu. İş ve maddiyatla ilgili de. Daha kötüye gidecek ya da daha iyiye gidecek gibi bir şey gör, e, söylemedi burada. Ama genel enerjimizde artık ertelemeyi bırakırsak, yeni bir sayfa açarsanız e, zaten başarıya giden yolun açık olduğunu görüyoruz. E, burada hem aşk hayatı ile ilgili hem iş hayatı ile ilgili bir takım yenilik getirme halleri söz konusu olabilir. Kararsızlıklar, karar verme e, aşamasında hissetme, öyle mi olacak, böyle mi olacak gibi bir takım sancılar ama en doğru enerji ertelemeyi bırakıp artık e, yeni bir sayfa açma enerjisi olacaktır diyebiliriz. Bakalım rehberlik kartlarımız bu ay için bizlere ne tavsiye ediyor sevgili arkadaşlar. Kalbindeki romantik kıpırtılar evreni sana en harika aşkı getirmesi için harekete geçirdi. Aşk hayatı ile ilgili bakın zaten yeni bir arayışa girmişiz. Buradaki amacımız mevcut ilişkideki sorunları düzeltmekse evet kalbinde gerçekten bu sevgiyi hissediyorsan düzeltebilirsin. Yok, yeni bir ilişki arayışı içine girmekse ilişkiyi bitirip mevcuttakini bitirip evet zaten e, gerçek sevgiyle karşılaşacaksın. Ya da bu sadece ilişkiyle ilgili olmayabilir sevgili arkadaşlar. Gerçekten huzuru, mutluluğu bulacağınız, e, çünkü iş hayatı ile ilgili de bir takım handikaplar, soru işaretleri vardı. Burada seni huzurlu hissedecek, gerçekten artık aşkla bağlı olacağın, severek yapacağın o şeye e, evren o şeyin zamanının olduğunu, artık e, doğru vaktinin geldiğini bize söylüyor diyor e, rehberlik kartımızda. Evet sevgili arkadaşlar, Şubat ayı içerisinde bizleri neler bekliyor diye baktığımızda aldığımız enerjiler bu yöndeydi. Umarım sizler için de faydalı bir danışmanlık olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kocaman sevgiler. Hoşça kalın.